Dayı gitsene buradan dayı, geri git.
Aç ol ya. Dayı öldü. Hakkın rahmetine kavuştu. Dayı da iki düşüşü var. Efe git artık.
Yok ya.
Hayatım İstanbul gibi sıkışık sıkışık.
Ananı sikeyim.
Her yeri trafik. Bu kızı sevmedim,
Zaten
Evet git al da kazanan oluyorsa da çıkalım hadi.
tarzı bir yılışık yılışık. Serseri dinamit. Açık arıyor bu gece beni patlatacak.
Tamam
Aklı sıra piyancıyı atlatacak. Piyasa hızlı, birileri harcanacak.
Bak nasıl izliyor arkadaki ateş, dur dur.
Rap'i seviyorsak dikenine katlanacağız. Biri birine, biri diğerine gelecek üstün. Sen elime düştün, bak ortama gelince seviye düştü.
Amına kodumun çocuğu seni.
Ne diye yüzsüz gibi peşime düştü.
O köşede o köşede birlikte doğru gidiyor.
Ama benden uzak durun, kuralım bu kesilecek suratım.
Bir tane vurdum, al onu.
Buz görünce beni değiştir yolunu ve çeneni kapalı tut.
Kaçırmam.
Sana göre fazla gelir anıl havalı kur.
Hayallerimin en büyüğünü yarattım rap. Hep keyfimi bozmaya çalıştılar.
Bu ne ya?
Kelimesi bile bana varmadan düştü. Onu gören akbabalar başına üşüştü. Bence piyasa bugün hasta. Korkacak bir şey yok tarzda. Rap'in adı hepimizden büyük bugün. İçindeki dışındaki abilerin hepsini ölüm. Yüreğimizden kopan bu ateşi salarken tekrar ayağa kalkan pop değil oğlum rapim. Burada çıldıran beni gören seven.
Ya senin o şansına sokayım ben ya.
Yobazlar zirvesi kanka. Seni yobazlar bilmiyor kanka.
Tek.
Hype dönüşürken Immanuel Kant'a.
Evet. Helal.
Vallahi. Ne oluyor amına koyayım?
Sana düşen onun mirasını satmak. Fino fenoların götlerini koklayınca olacak mı
Bende
Atıyor mu bana?
sanıyorsun hiç? Biliyorsun düş. Senin ağzından dökülen kuşku. Cesaret sandığın şeyin adı kuşku.
bak ne yaptı amına koyayım ya. Nasıl kapattı bana?
Puşsun. Geberirken viskine ve kokainine. Soru söylesene neyi koyabiliyorsun para yerine. Peşlerine takılınca deliler şaşır davulcu ve taş atacak alıp eline. Ne tuhaf dönüştünüz batağa. Benim her kavgamda kaçtınız uzağa.
Efe sen red kullanma bak kanka.
Sandınız ki susarım, düştünüz tuzağa.
Önemli değil.
Benzediniz tüccara, hepinizden uzağım.
Yazıklar olsun.
Herkesin derdi, derdi kendine. Siktir et Cino, derdim kendime.
Tek.
Ağır gelebilir sana bazı rhyme'lar.
Hadi
Sen git al abini getir semtime. Gelen görür, sakat gider, kan kokar.
Şöyle tuttu.
Her bir kavgam Londra'da bu tek bir kral var.
Sırf şu amına kodum adamına ya.
Sen bir de git sor abilerine.
Tek tek.
İngilizcen bombo, rapini kıçına sok.
La vallahi siktir teki.
Bok nokta com bok torbası. Bok atma bana bak kırarım kafanı. Katliam anında bana gider yapma.
Sıraydı.
Tek mil masaka harbi damardan patlar kafan.
Kızaran gözlerimin kirpik altı dalgadan değil birader soğuk aldım.
Oyun gitti.
Yaş günümde hediyemi kendim aldım, yazdığım satırlarda yara bandım.
<laughs> Yalnız sona kalan eğim şey.
No.
Martılar atılanı simit sandı, var evde bir bekleyenim misafir adı.
Demirde demirde. Yere düşürdü beni.
Bilekli camda yıldız mı kaldı, okudum her şeyi sen yazdım mı sandın.
Amına soktuğuma bak.
İş güçten kaldırdı işleri dağılmadan.
Atla atla.
Sabırlı kısmaya sabretsin yorulmadan, varlığısın yaşayasın yıkılmadan. Kimse aşk demesin hasretle yanmadan. Sormadan gitmeyin, gım kalacak sonra. Uyanır uyanmaz sütünden sofra. İftara düş. Kalan
Bu ara başımda bir bela. İllegali bırak oğlum nasibini ara. Düşüyoruz arada bir dara. Hayat güler misin bana tabi ara.
Ya aşağıda kanka adam.
Bana bir tek kelime verir bak evin içinde bir deli.
Oy, ne koydun sen onu?
Yeri gelir bizim için neyin peşindesin dedi. Çöpe giden bir ton hayal gerisini yarın inanın sokak benim evimdeyim.
Kanka ben balka bozuluyordu. Göndersene. Oğlum.
Gözünü kapat hadi Allah'a şükret.
Ya bana bakıyor yanımda.
Kime kısmet, boş lafa nispet kalmadı kimse. Korkuyorsan olanları izliyorlar. Cavayla Walker bir keco. Siktir git yolumdan defol. Olsan da işte o yüzden efor görünmez bu.
Taramala beyni, beyni yok bize geri, simsiyah deri, deri. Düşmanıma tattırdım yeri, maskeye aşıktım altında beyni.
Orospu çocuğusun sen ya. Anan sikişiyor.
Kerhanede takıl şekilsin, karda hep iyisin, sokaklar iyisin. O adam bu adam ama sen değilsin. Dinle, Türkçe rap kahpe çok iyisin. Gökte hilal, hapisten firar, üç kere zıpladım patladı viran. Sürttü aracına bombalı plan, coşkun ne oldu sonucu viran.
Olur. Söyle.
Belde alet, yanlış ticaret, gece ziyaret, kurşun isabet.
Bir vuruş ya. Amına kodum nasıl ölmüyor ya?
Üç altı cehennem yanıyor vilayet.
RadBon yedi yıldız.
Ruh hastasıyız moruk bunu idare et. Bankaya gir soy, yüzümde çorap. Gir tekme tokat, boşalsın dolar. Çantalar dolsun, dolsun hep dolar.
Aldım.
Ufaktan mola, yandan bir soda.
Sen arıyor bu.
Güvenlik yolan, siktir git dolan. Ortalık duman, yanımda kovam.
Evet. Helal Ömer.
Kıçına sahip çık, arılar sokar.
Tutu o nasıl?
Yabani dünyada kalbini kopar. Kablo, gelsin tüm kadro. Yasin tehlikeli yoktur tiyatro.
Aldım. Ömer.
Ne yeter Polat, ne de bir Pablo.
Sen amına koyayım.
Masakanın en iğrenç tarafı Diablo. Türkçe rap, giydi kefen. Diablo gelir gece. Pembe eteği giydi çeten. Üç evden kırıldı çenen.
Deutsche Rap ve Deutsche Rap. Dolce gang yok ot çeken.
Altı yok.
Soruyorsun çok sebep ya yok yere.
Altı
Soluyorsun bok bebek yok bok meme. Dinliyorsun Gucci gang Gucci gang Gucci'den yaralıyor cebine yapıyorsun çok çene. Diyorsun ok çekek ve boş beleş. Müziğinse komple leş ve boş gebeş. Yürü git. Yürü git.
Kırmızı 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 bastı.
Adam gibi bir şey.
User joined your channel.
Yaptığı boşu kışı yara hoşumuza gidiyor ya başımıza yeni bela hadi Sapım kırığım kolunu kırarım kodumu yılları zarar.
Lan nasıl öldüm amına koyayım? Şakasından söyledim de anlamadım.
Yok valla. Duyduğun ışı başı şehrin kışı.
Adam.
Alıyorum ama kimisine kayıyor gidiyor yine para.
Mekan Mamuçuk.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodimin. Belki de karı para araba var yalan Lambalar ama ben o değilim.
Evet orada ya.
İyi. Ya Ömer de
Ayaklarıma beton giydim. Sen bugün varsın yarın yoksun, küçük kız çocukların peşinden koşun motherfucking pedofilsin. Kafana cap bedene kol teline mikrofon geçirmekle hiçbir zaman
Şut kanka Ömer aldı mı?
Aldı. Veremiyorsun ben o beatin. Bazı satırları eskilerden hatırlasın bile bu shit katılmamış hali her Tiki taka dikine çabuk sekiz sekiz satır ustalarım beni tanır.
on altı aldı karını Bomba patladı orada orada arkamızda.
Şimdi sanat için soyunanları ve de Türkçe rap'in her tarafta aslanları. Bizi gördüğünde inan iner kalkanları.
Sıktım onu Ömer.
Hatırlatır sana bura Balkanları.
Tek mi bir mi?
Şimdi üçten geri say hadi kankan uzay.
Tek iki bir oldu.
Bu da bilim tezi eşekten olmuyor tay sana.
Orospunun evladına bak ya. Özeri yediler.
Soruların en güzeli ama senin dik gelir dediklerin hepsi yatay.
Baksana babasını tokatladım bas artık.
Gözümü kapatır bir de dalarım içeri. Hadi hesabını ver bana olanı biteni. Geri kafalısın ama eve dönemedi geri. Beni tanıyorsun emin ol bulurum o evi. Beni duyuyorsun değil mi? Kırarım o beli. Ele gelir keserim o uzamış o dili.
Ben çok kötü ha.
Bana sormasın o çillerinden oluşuruz geri.
Tuttum onu Mehmet.
Yapılan bu işler elimizin kiri.
Kanka adam sana bana tokatıyor amına. Tek.
Panik yok animal, bu rap sürekli chemical. Benimle tanıdı Silivri Hannibal. Wonder Woman'ın saçısın öfkesiyken Venom'un. Liriklerim kalbe diye seni ama ama criminal.
Hayda. Evet.
Bilirsin rota türlü sorununda da hür. Hür oldukça rapim onların hayatı bir zulüm içinde. O yüzden atarım suratlarına kül. Bizim çete değiştirir suyun akışını. Yeah. Yerimden oynatamaz vinç. Ordum eder piçlerini linç. Çünkü karaladım verse'lerimi sen uyurken geblo. Sudan çıkmış balıksınız, bizim için denk yok. Tünelizm bu bokun, ben içindeki metro. Delip geçiyoruz bu piyasadaki tek lord biziz.
Oğlum sana ses yapmadan oğlum altına olman gerek.
Küçücüksün, biz hep yanında deviz. Hip hop'la ben aynı, Tiesto'yla techno.